Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 6. sınıflar için 1. dönem 2. İngilizce sınavında çıkabilecek soru örneklerini hep birlikte çözeceğiz. Sınavınızdan 100 almak istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirerek alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa sınavımız başlıyor. İlk soru Daniel hakkında. Metni okuyup soruları cevaplandıracağız. This is Daniel. Bu Daniel. He is 11 years old. O 11 yaşında. He gets up at 5:45 on weekdays. Hafta içleri 6'yı 45 geçe uyanıyor. He has breakfast at 7:15 every morning. Her sabah 7'yi 15 geçe kahvaltı yapıyor. He goes to school at 6:45. 7'yi 45 geçe okula gidiyor. His classes start at 8:30. 8.30'da dersleri başlıyor. He has lunch at 12 in the school garden with his friend. Arkadaşlarıyla 12'de bahçede okul yemeği yiyor. His classes finish at 3 p.m. Dersi akşam 3'te bitiyor. He gets home at 3:30. 3:30'da eve geliyor. And takes a short rest. Kısaca dinleniyor. Daniel does his homework at 5 o'clock and plays games before dinner. Ödevlerini saat 5'te yapıyor. Akşam yemeğinden önce ise oyun oynuyor. He goes to bed at 9:30 every night. Her gece 9:30'da yatağa gidiyor. Verilen metni okuduk, soruları birlikte cevaplandıralım. What time does Daniel have breakfast? Saat kaçta Daniel kahvaltı yapıyor? 7'yi 15 geçe kahvaltı yapıyor. He has breakfast at 7:15. 2'de where kelimesi nerede demektir. Where does Daniel have lunch? Daniel nerede öğle yemeği yiyor? O okulun bahçesinde öğle yemeği yiyor. Üçüncü soruda what does Daniel do before dinner? Akşam yemeğinden önce Daniel ne yapıyor? He does his homework and plays game. Ödevini yapıp oyun oynuyor. İlk soruyu cevaplandırdığımıza göre bir sonraki soruya geçebiliriz. Bu sorudan da anlayacağınız gibi saatler ve günlük işler konusu çok önemli. Bunları mutlaka tekrar edin. Verilen duyguları resimlerle eşleştireceğiz. Kelimeleri hatırlayalım. Freezing, dondurucu. Upset, üzgün. Excited, heyecan verici. Scared, korkmuş. Angry, kızgın. Birinci resimdeki kişi excited. İkinci resimdeki duygu scared. Üçüncü resimde ise angry. Dördüncü resim freezing. Ve son resimdeki duygu upset, yani üzgün. Duygular ve hava durumları konusu son derece önemli. Onları da tekrar edin, uygulamadan test çözün. Bir sonraki soruya geçelim. Hi, I am Emma. Merhaba, ben Emma. I am always eat cereal and drink orange juice for breakfast. Ben her zaman kahvaltıda mısır gevreği yer, portakal suyu içerim. I like starting my day with something healthy. Ben günüme sağlıklı şeylerle başlamayı severim. My brother Jack never eats cereal. Benim erkek kardeşim Jack asla kahvaltılık gevrek yemez. He likes eating toast with butter and sometimes a boiled egg.
O tereyağlı tost yemeyi sever, bazen ise haşlanmış yumurta. He drinks milk in the morning. Sabahları süt içer. My mother, benim annem Linda, prefers drinking coffee. Kahve içmeyi tercih eder. She enjoys eating cheese and olives for breakfast. Kahvaltıda peynir ve zeytin yemeyi sever. She thinks breakfast should be traditional. O kahvaltının geleneksel olduğunu düşünür. Şimdi kahvaltıda kim ne yiyormuş resimlerin altına isimleri yazacağız. Kahvaltıda süt içen kişi Jack, tereyağlı ekmek yiyen kişi Jack, mısır gevreği yiyen Emma, portakal suyu içen Emma, peynir yiyen Linda, yumurta yiyen Jack, kahve içen Linda ve zeytin yiyen Linda. Kahvaltılarla ilgili konuları tekrar etmeyi, uygulamadan test çözmeyi unutmayın. Bir sonraki soru geliyor. Emma hakkında bir metin okuyup verilen görsellerin altına doğru isimleri yazacağız. Hello, I am Emma. My family and I are at the park now. Merhaba, ben Emma. Benim ailem ve ben şimdi parktayız. What is everyone doing? Herkes şu an ne yapıyor? Well, my brother Tom is playing basketball. Benim erkek kardeşim Tom basketbol oynuyor. My mother Anna is reading a book. Benim annem Anna kitap okuyor. My father George is taking photos with his camera. Benim babam George kamerasıyla fotoğraf çekiyor. My grandpa Peter is feeding the birds. Benim büyük annem Peter kuşları besliyor. My grandpa Peter is feeding birds. Benim büyük babam Peter kuşları besliyor. And my sister Mia is riding her bike. Benim kız kardeşim Mia bisikletini sürüyor. We are having a great time. Biz harika vakit geçiriyoruz. Birinci resimde fotoğraf çeken kişi babası George'dur. İkinci resimde kuşları besleyen büyük babası Peter'dır. Erkek kardeşi Tom basketbol oynuyor. Annesi Anna kitap okuyor ve son olarak kız kardeşi Mia bisiklet sürüyor. Verilen hava durumları ile ilgili metinleri okuyup görsellerin altına isimleri yazacağız. Hello, my name is Mark. It is windy and cloudy in London. Merhaba, benim adım Mark. Londra rüzgarlı ve bulutlu. I feel tired on windy days. Ben rüzgarlı günlerde yorgun hissediyorum. The temperature is about 12. Havanın derecesi yaklaşık olarak 12. I think we will stay at home and read a book. Bence biz evde oturup kitap okuyacağız. Londra'da hava durumu rüzgarlı ve bulutlu. Sıradaki kişi Selin. Hello, I am Selin. Merhaba, ben Selin. I live in Antalya. The weather is hot and sunny today. Ben Antalya'da yaşıyorum. Hava durumu sıcak ve güneşli. I feel excited because I can go swimming at the beach. Ben heyecanlı hissediyorum çünkü ben sahile yüzmeye gidebilirim. The temperature 32. Havanın derecesi 32 derece. Ve son kişi Olga. Hi everyone, my name is Olga. Merhaba herkese. Benim adım Olga. It is snowy and freezing in Helsinki today. Helsinki'de hava karlı ve dondurucu. I feel happy on snowy days because I can go skiing with my cousins.
Ben karlı günlerde heyecanlı ve mutlu hissediyorum çünkü kuzenlerimle kayağa gidebiliyorum. Havanın derecesi -5. Verilen görsellere göre sıcak yerde yaşayan Antalya'daki Selin. Karlı yerde yaşayan Helsinki'deki Olga. Rüzgarlı ve bulutlu olan Londra, Mark. Hava durumları ile ilgili mutlaka bir soru gelecek. Bu konuyu da tekrar etmeyi unutmayın. Bir sonraki soru geliyor. Luna Park'taki eşyalarla verilen görselleri eşleştireceğiz. Birinci resimde roller coaster yani hız treni vardır. İkinci resimde atlı karınca vardır, carousel. Dönme dolap, Ferris wheel. Dönen salıncak, chairplane. Çarpışan arabalar, bumper cars. Palyaço, clown. Korku tüneli, ghost train. Komik aynalar ise half of mirrors. Bu soru kolaydı. Eminim hepiniz doğru bir şekilde cevapladınız. O halde bir sonraki soruya geçebiliriz. Verilen teksti okuyup soruları cevaplandıracağız. Hi, my name is Lara. I live in İzmir. Merhaba, benim adım Lara. Ben İzmir'de yaşıyorum. In summer, the weather is hot and sunny here. Burada hava yazları sıcak ve güneşli. I always feel energetic on hot days. Ben güneşli günlerde her zaman enerjik hissediyorum. Because I can swim at the beach with my friends. Çünkü arkadaşlarımla sahilde yüzebiliyorum. In winter, it is usually rainy and windy. Kışları genellikle yağmurlu ve rüzgarlı. Today, the weather is rainy in İzmir. Bugün hava İzmir'de yağmurlu. So I will stay at home and read my favorite book. Bu yüzden evde kalıp favori kitabımı okuyacağım. Verilen metni okuduğumuza göre boşlukları doldurabiliriz. In summer, yazları it is hot and sunny. Sıcak ve güneşli. Lara lives in, Lara şurada yaşıyor, İzmir. Lara feels on hot days. Sıcak günlerde enerjik hissediyor. The weather in winter. Kışın hava şöyle. Rainy and windy. The weather is rainy in İzmir today. Bugün hava İzmir'de yağmurlu. Verilen boşlukları comparative yani karşılaştırma yapısıyla dolduracağız. İki şeyi birbiriyle kıyaslarken kullandığımız bir yapıdır. Soruları çözerken kuralları hatırlayalım. I am good at playing football than James. Ben James'e göre daha iyi futbol oynuyorum. Good iyi, better daha iyi demektir. Bu düzensizdir, tamamen değişir ve better olarak yazılır. The weather, hava bugün düne göre daha kötü. Bad kötü demektir. Bu tamamen değişir, düzensizdir, worse olarak yazılır. Lucy, Henry'e göre daha komiktir. Funny, Y harfiyle bitiyor ve tek hecede okunan bir sıfattır. Funnier olarak yazarız. I think, bence Londra Madrid'den daha güzeldir. Beautiful kelimesi içerisinde birden fazla ünlü harfin bulunduğu ve ağzımızdan okurken birden fazla heceyle çıkan bir sıfattır. Bu yüzden başına more yazarız. The skyscraper, gökdelenler büfelerden daha uzundur. High, uzun demektir. Tek hecede okunur. Daha uzun demek için sonuna er ekleriz. Higher than.
Verilen metni okuyup boşlukları dolduracağız. The Miller family is always busy on the weekend. Miller ailesi hafta sonları her zaman meşguldür. On Saturday mornings, cumartesi sabahları Mr. Miller goes fishing. Bay Miller balığa gider. His son, onun oğlu Tom, usually plays computer games. Genellikle bilgisayar oyunu oynar. In the afternoon, the mother, Mr. Miller. Öğleden sonra anne, Bayan Miller, sometimes work in the garden. Bazen bahçede çalışır. Her daughter, Anna, always helps her. Onun kızı Anna her zaman ona yardım eder. On Sundays, the whole family goes to the park together. Pazar günleri bütün aile birlikte parka gidiyor. Verilen metni okuduk. Şimdi soruları birlikte cevaplandırıp boşlukları dolduracağız. Mr. Miller, yani Bay Miller, cumartesi sabahı goes fishing, balığa gidiyor. Tom, cumartesi günü plays computer game, bilgisayar oyunu oynuyor. Mr. Miller, Bayan Miller, cumartesi öğleden sonra bahçede çalışıyor. Anna, Saturday afternoon, cumartesi öğleden sonra annesine yardım ediyor. Bütün aile pazar günleri parka gidiyor. Bu kolay bir soruydu. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. It is a beautiful sunny Saturday morning. Lily's family is in the garden. Lily is feeding her puppy. Her father David is painting the fence. Her mother Sarah is watering the flowers. Her grandfather George is reading the newspaper. His brother Tom is playing with a ball. They are all having together in the garden. Güzel, güneşli cumartesi sabahı. Lily'nin ailesi bahçede. Lily küçük köpek yavrusunu besliyor. Babası David çitleri boyuyor. Annesi Sarah bitkileri suluyor. Büyük babası George gazete okuyor. Erkek kardeşi Tom topla oynuyor. Onlar bahçede eğleniyorlar. Görsellerde kimin ne iş yaptığını üstüne yazacağız. A'da çitleri boyayan David. B'de bitkileri sulayan Sarah annesi. George büyük babası gazete okuyor. Lily'nin kendisi köpeğini besliyor ve erkek kardeşi Tom top ile oynuyor. Böyle bir soru mutlaka karşınıza gelecek. Kimin ne iş yaptığı oldukça önemli. Bu konuyu tekrar etmeden sınava girmeyin. Bir sonraki soru geliyor. Tabloya bakıp soruları cevaplandıracağız. Kim kahvaltıda ne yemeyi seviyor, neyi sevmiyor? Birinci soru, Who likes eating jam? Reçel seven kimdir? Reçeli seven Jack'tir. Jack likes eating jam. Who dislikes eating olives? Zeytin yemeyi sevmeyen kimdir? Adam zeytin yemeyi sevmiyor. Adam dislikes eating olives. Üçüncü soruda what food does Eve like? Eve hangi yiyeceği seviyor? She likes toast. O tost seviyor. What food does Jack dislike? Jack ne tür yiyecekleri sevmiyor?
Jack dislikes cucumbers. Does Adam like butter? Adam tereyağını seviyor mu? Yes, he does. Evet, seviyor. Hello, I am Peter. I am in London at the moment. It is stormy. There is thunder and lightning. It is 12 degrees Celsius. I feel anxious. Merhaba, ben Peter. Ben şu an Londra'dayım. Hava şimşekli, yani fırtınalı. Havada şimşek var. 12 derece ve ben endişeli hissediyorum. Hello, I am Jane. I am in Moscow. The weather is snowy here. It is -5 degrees Celsius. I feel energetic in snowy weather. Merhaba, ben Jane. Ben Moskova'dayım. Hava burada şu an karlı. -5 derece. Ben karlı günlerde enerjik hissediyorum. Verilen metinleri okuduk. Şimdi boşlukları birlikte dolduracağız. The weather is, Londra'da hava şöyledir. Stormy. Londra'da havanın derecesi 12, 12'dir. The weather, hava Moskova'da snowy, yani karlıdır. Jane feels energetic in snowy weather. Peter feels anxious in stormy weather. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.